Evet, çemberde teğet ile ilgili bir test daha çözelim.
Bakalım ilk sorumuza. O merkezli çember birim kareli yüzeyde bulunan A, B, C, D ve E noktalarının dördünden geçmektedir. Buna göre çemberin geçmediği nokta aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi merkezimiz neymiş? O imiş. Peki ben hemen mesela O'dan A'ya şöyle bir doğru parçası uzatayım. Kaç birim oldu arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. Yani eğer A noktasından geçtiğini varsayarsak yarıçapımız 5 olacak. Peki D noktasından geçer mi? Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Merkezden D noktasına olan uzaklık da 5. Dolayısıyla A'dan da geçiyor, D'den de geçiyor şu anda. Peki hemen B'ye bakalım. B'ye bakıyorum arkadaşlar şimdi. O noktası yani merkezden B'ye şöyle bir doğru parçası uzattım. Fakat şimdi baktığınızda burada nasıl yapacağım? Şöyle bir dik üçgen oluşturuyorum arkadaşlar. Oluşturduğumuzda şurası 3 gördüğünüz üzere. Şurası 4. O zaman BC'de kaçtır? 5'tir. B noktasından da geçiyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Hemen devam edelim mesela C noktasına bakalım arkadaşlar. Merkezden ne yapıyorum? C noktasına doğru şöyle bir doğru parçası uzatıyorum. Yine aynı şekilde bunu da direkt birim kare olarak sayamayacağımız için ne yapacağız arkadaşlar? Bir dik üçgen oluşturacağız. Şuradan dik üçgenimizi oluşturalım. Gördüğünüz üzere dik kenarlardan biri 3 birim, diğeri 4 birim. Dolayısıyla burası 5 birim olacak. Peki bu da o zaman nedir? 5 birim olduğuna göre hepsi 5 birimdi şu an. Nedir? Buralardan geçiyor. Yani A'dan, B'den, C'den ve D'den geçiyor. Zaten dördünden geçiyor, birinden geçmiyordu. O zaman o geçmeyen noktamız E noktası. Yine de kontrol edelim arkadaşlar. Şöyle uzatıyorum. Ama gördüğünüz üzere bu birim kareyi tamamen sayamam. Hemen şöyle de bir dik üçgen oluşturuyorum arkadaşlar. Baktığınızda dik kenarlardan biri 4 birim, diğeri de 1, 2, 3, 4 birim. O zaman iki kenar 4 ise burası kaçtır? 4 kök 2'dir. 5 birim değil gördüğünüz gibi. O zaman nedir? E noktasından geçmez. Doğru cevabımız E seçeneğidir diyeceğiz. Geldik ikinci sorumuza. O çemberin merkezi, BAO açısı 35 derece, BOCB açısı 25 derece. Buna göre ABC açısının ölçüsü kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız? Ben şuraya mesela x dersem, şurada gördüğü yayda kaçtır? X'tir. Çünkü merkez açıyla gördüğü yayın ölçüsü birbirine eşit. Hatta buraya 2x diyelim. O zaman burası da 2x olacak. Peki bu yayı gören bir açı daha var. O da şu ABC açısı. Çevre açıdır. Neden? Çünkü köşesi çember üzerinde. Neydi? Gördüğü yayın yarısına eşitti. O zaman burası da x'tir arkadaşlar. Üçgenler konusundan hatırlayacağınız üzere bu 35 artı 25 artı x neye eşit olacak arkadaşlar? 2x'e, yani şuradaki açıya eşit olacak. Dolayısıyla 35 ile 25 topladığımız takdirde 60 eşittir. X'i de diğer tarafa atarsak x gelir. Soru benden ABC açısını istiyordu. Zaten biz ona ilk başta x dedik. Kaç olarak bulmuş olduk arkadaşlar x'i? 60 olarak bulmuş olduk. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Hemen şu üçgenlerle ilgili hatırlatmayı bir kez daha yazalım. Neydi arkadaşlar? Şöyle bir şekil verildiği takdirde mesela şeklimiz şu olsun.
Şöyle bir şekil verildiği anda diyoruz ki şu açı mesela A, şu açı B, şu açı C olsun. O zaman bu üç açının toplamı nereye eşittir? Bu ortadaki açıya A, B, C'ye eşittir diyoruz. Bunu kullandık. Geldik üçüncü sorumuza. O çeyrek çemberin merkezi. O, A, B, C dikdörtgen. OA uzunluğu 9 santimetreymiş şurası. AB uzunluğu da 12 santimetreymiş. Çemberin yarıçap uzunluğu kaçtır diye soruyor. Çemberin yarıçapı neresidir arkadaşlar? OB mesela çemberin yarıçapıdır. Burası ne? Bir dik üçgen. Dolayısıyla ben buraya R dersem R kare eşittir 9'un karesi artı 12'nin karesidir. O zaman R kare eşittir 81 artı 144'ten 225 olarak buluruz. Bu da neyin karesidir arkadaşlar? Bu da 15'in karesidir. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak diyebiliriz. Yarıçapımız 15 santimetreymiş. Geldik dördüncü sorumuza. OADC bir dikdörtgen. OC 12, OA 9, AB X. Şekildeki E, D ve B noktaları O merkezli çeyrek çemberin üzerinde. Buna göre X kaçtır diye soruyor. Şimdi ne yapalım? Merkezden D noktasına bir doğru parçası çizersem bu çemberimizin yarıçapı olur. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Dolayısıyla kısa kenar 9 ise CD de 9. Hemen buraya baktığınızda 3, 4, 5 özel üçgenin 3'er katı alınmış. O zaman hipotenüs 5'in 3 katından kaçtır? 15'tir. Hipotenüs aynı zamanda ne? Yarıçap. Peki yarıçap mesela OE de yarıçap. Mesela OB de yarıçap. O zaman burası da 15. Dolayısıyla arkadaşlar ben x'i nasıl bulacağım? 15'ten 9'u çıkartarak bulabilirim. Buradan geriye 6 cm kalır. O zaman doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Geldik 5. sorumuza. O merkezli çemberde ABCD kare. OC uzunluğu 3 kök 2'ymiş. Yani şurası 3 kök 2. Bu aynı zamanda nedir? Çemberin yarıçapıdır. Buna göre karenin çevresi kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi OC yarıçapsa OA da yarıçap. Dolayısıyla burası da 3 kök 2. Aynı zamanda AC ne? Karenin köşegeni. Kaç oldu? 6 kök 2 oldu. Karenin her bir kenarı birbirine eşit ve her bir açısı dikti. Dolayısıyla arkadaşlar hemen hatırlayalım. Burası 90 ise açılarımız 45 45, doğru mu? 45 45 90 üçgeninde ne yapıyorduk? Şuraya bir yapalım. Eğer şimdi 45 45 90 üçgeninde sonuçta bu bir ikizkenar dik üçgen olduğu için neydi? Dik kenarlar birbirine eşit. Dolayısıyla ben buraya A A dersem hipotenüs bunun kök 2 katı kadardı. Hipotenüs burada 6 kök 2 ise demek ki bir kenar uzunluğu kaçtır arkadaşlar? 6'dır. O zaman bu karemizin çevresi 6 çarpı 4'ten 24 santimetredir diyeceğiz. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacak.
Geldik 6. soruya. O çemberin merkezi A ve C teğet değme noktaları, ABO açısı 30 derece, BC 6 cm. Çemberin yarıçap uzunluğu kaçtır diye soruyor. Çemberin merkezinden teğet değme noktasına indirdiğimiz doğru parçası diktir. Peki 90 30 ise burası kaçtır arkadaşlar? 60'tır. BC 6 ise çemberin bir köşe, yani çemberin dışında bir köşeden teğetler çizildiğinde bu teğet uzunlukları birbirine eşitti. O zaman burası da 6. Peki devam ediyorum. 60 derecelik açının karşısı 6 ise 30 derecelik açının karşısı bunun kök 3'te 1'i kadar. Neden? Çünkü 30 derecelik açının karşısındaki kenar uzunluğunu kök 3 ile çarptığımızda 60 derecelik açının karşısını buluyorduk. 6 kök 3'ü kök 3 ile çarparsak 6'yı elde ediyoruz. Demek ki yarıçapımız kaçmış? 6 kök 3'müş ama bunu bu şekilde bırakmıyoruz. Kök 3 ile çarpıyorum. 6 kök 3 bölü kök 3 ile kök 3'ü çarptım 3. 6 ile de 3'ü sadeleştirdim. Yarıçapı buradan 2 kök 3 santimetre olarak buldum. Yani doğru cevabımız C seçeneği oldu. Geldik 7. sorumuza arkadaşlar. Yarıçapı 4 cm olan O merkezli çemberde AB bir kiriş gördüğünüz gibi. Kirişin uzunluğu 2x eksi 6'ymış. X'in değer aralığı nedir? Şimdi bir çemberde kirişin uzunluğu ya 0 küçük eşit olacak ya da nedir arkadaşlar? Çaptan da küçük olacak diyorduk. Peki yarıçapı 4 ise çapı kaçtır? Yarıçapın 2 katı. Dolayısıyla 2 çarpı 4'ten 8 santimdir. O zaman nedir? Küçük eşittir 8 diyeceğiz. X'in değer aralığını sorduğu için burada x'i yalnız bırakmaya çalışacağız. En son ne yapılmış? 6 çıkartılmış. O zaman biz bu x'i 6'yı 6 ekleyerek yok edeceğiz. Eğer 6 eklersem 6 küçük eşittir 2x küçük eşittir 14 olur. Hala yalnız değil. Şimdi de ne yapacağız? 2'ye böleceğiz. Dolayısıyla 3 küçük eşittir x küçük eşittir 14 bölü 2'den 7 gelir. O zaman her ikisinde de küçük eşit olduğu için değer aralığı nedir arkadaşlar? 3 ve 7 kapalı aralık diyoruz. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak. Geldik 8. sorumuza. O yarım çemberin merkeziymiş. DC 12 santimetreymiş. OH 8 santimetreymiş. Buna göre AB kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi O yarım çemberin merkezi ise AO da çap, OB de çap. O zaman buralara R, R diyebilir miyiz? Tabii ki de diyebiliriz. Peki devam ediyorum. DC 12'ymiş. Merkezden kirişe indirdiğimiz dik ne yapardı? Kirişi iki eşit parça ayırırdı. O zaman buralara 12'nin yarısından 6 6 diyebilirim. Şimdi şurada bir dik üçgen oluşturalım. O'dan C'ye bir doğru parçası uzatırsam bu da yarıçap olmadı mı? O zaman burası da R. Peki bakıyorum arkadaşlar, burada bir dik üçgen oluştu. 8, 6, 10 özel üçgeni. O zaman çemberimizin yarıçapı 10 santimetredir. AB uzunluğu neye eşit? 2R'ye eşit. Sonuçta o bir çap. Dolayısıyla arkadaşlar R'yi de 10 bulduk. 2 çarpı 10'dan AB uzunluğu 20 santimetredir diyeceğiz. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Geldik 9. sorumuza. O çemberin merkezi CE 4 santimetreymiş. Şurası 4.
ED yani şuradan şuraya kadar olan uzaklık 12 santimetreymiş. Buna göre AB kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ED 12. Peki CD'nin tamamı kaç oldu o zaman? CD uzunluğu 4 artı 12'den 16 oldu. Yani bizim çapımız, çünkü merkezden geçtiği için çaptır. Çapımız 16 ise yarıçapımız kaçtır? 8'dir. O zaman şöyle diyebilir miyim? OD uzunluğu 8. Sonuçta merkezden çembere kadar olan uzaklık yarıçap. O zaman şu merkezden C noktasına olan uzaklık da 8. CE 4 ise buraya da 4 kalıyor. Soru benden ne istiyor? AB uzunluğunu. Hemen merkezden A noktasına şöyle bir doğru parçası çizdiğimizde gördüğünüz üzere şurada bir dik üçgen oluşuyor. Peki arkadaşlar O'dan A'ya çizilen bu doğru parçası da yarıçap olduğundan burası da 8'dir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Peki burası 4, hipotenüs 8. Bu hangi üçgeni hatırlatır size? 30, 60, 90'ı. Burası da 30 derece olacak. Neden? Çünkü 30 derecelik açının karşısındaki kenar uzunluğunun 2 katı hipotenüsü verirdi arkadaşlar. Dolayısıyla buraya da kaç derece kalır? Buraya da 60 derece kalır. 60 derecelik açının karşısındaki kenar uzunluğu kaç? 30 derecelik açının karşısındaki kenar uzunluğunun kök 3 katı. O zaman burası 4 kök 3. Merkezden kirişe inen dikme merkezi iki eşit parçaya ayıracağından dolayı o zaman EB de 4 kök 3. O zaman arkadaşlar AB nedir? 4 kök 3 artı 4 kök 3'ten yani 2 çarpı 4 kök 3'ten 8 kök 3'tür diyoruz. Ve doğru cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Geldik 10. sorumuza. O çemberin merkezi OA 8, BC 9. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi O'dan A'ya çizilen doğru parçası yarıçap. O'dan B'ye çizilen doğru parçası da yarıçap. O zaman burası da 8. Hemen devam edelim. Merkezden D teğet DM noktasına indirilen doğru parçası dik olarak inerdi. Bu da yarıçap. O zaman burası da 8. Dikkat edelim, burası kaç oldu arkadaşlar? Burası 17 oldu. O zaman Pisagor teoreminden hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamıdır. 17'nin karesi 289, 8'in karesi 64 artı x kare gelir. 64'ü diğer tarafa attığımızda 225 eşittir x kare olur. Neyin karesi 225'tir? 15'in. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacak. Neden eksi 15 almıyorum? Uzunluk eksi olamaz. Geldik 11. sorumuza. ABC dik üçgen, A merkezi çeyrek çember D noktasında BC'ye teğettir. BD 3, DC 9 olduğuna göre AL kaç santimetredir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi biz ne yapalım? Buradan Yani merkezden teğet değme noktasına bir dik indirelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dikten dik indirmiş olduk. Hemen Öklit teoremi aklıma geliyor. İndirdiğimiz bu dikmenin karesi ayırdığı kenarların uzunluklarının çarpımına eşit. Yani 3 çarpı 9'a eşit. Buradan r kareyi 27 olarak bulmuş oluruz. O zaman r kaçtır arkadaşlar? 3 kök 3'tür. Soru benden ne istiyor? AL'yi istiyor arkadaşlar. Peki hemen bakalım. AL ne? Bu da yarıçap. Dolayısıyla AL'nin uzunluğu da kaç olacak? 3 kök 3 olacak. O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir. Geldik testimizin son sorusuna. B çeyrek çemberin merkezi, B, D, E, F dikdörtgen, BD 12 cm. Şu DC uzunluğu da arkadaşlar 1 santimetreymiş. Buna göre AF uzunluğu kaçtır diye soruyor. Şimdi çemberimizin merkezi B noktası. Dolayısıyla yarıçapımız kaç oldu? 13 cm oldu arkadaşlar. Peki yarıçapımız 13 cm ise ben şu B merkezden E noktasına çizdiğim doğru parçası da yarıçap. Dolayısıyla burası da 13 olacak. Peki şurada dikdörtgenin her bir açısı 90 derecedir. Hemen bir özel üçgen görüyorsunuz. 5, 12, 13. Demek ki dikdörtgenimizin kısa kenarı 5. O zaman BF de 5. Peki arkadaşlar B merkezse B'den A'ya kadar olan uzaklıkta yarıçap olduğundan dolayı burası 13'tür diyebilir miyiz? Diyebiliriz. O zaman AF'yi nasıl bulacağız? 13 eksi 5'ten 8 santimetre diyebiliriz. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir. Ve böylelikle test 9'un da sonuna geliyoruz arkadaşlar.